İsteseniz de istemeseniz de özgürleşeceksiniz bir şeylerden. Ve bu da ne demek olduğunu artık biliyorsunuz. Ani kopuşlar, beklenmedik gidişler, tamamlanışlar, birden ayağa kalkışlar, hareket edişler, bir parça içerideki dürtülerden, hani sezgiler ve dürtüler sizi harekete geçirecek ve bir takım seçimler yapıp kararlar alacaksınız. Daha özgürleştirici enerjiler hakim havada. Bulunduğunuz enerjetik alana, kafa yapısına, zihin durumuna göre de kiminize bu özgürleştirici enerjiler ani ve kaotik gelebilir. Kimine de yavaş. Oh be sonunda oldu, hani beklediğim şey sonunda oldu. Çünkü çok yavaş hareket ediyordu gibi gelebilir. Kimilerinize de çok ani oldu. Yani oturdum çekirdeğimi çitliyordum, durduk oturduk yere bu nereden çıktı şimdi gibi bir his de olabilir. Yalnız güzel bir haberim var hepimize. Özgürleştikçe, bu özgürleştirici enerjiler üzerimizde çalıştıkça, bu arada çok derinden çalışıyor, onu da biraz açacağım. Özgürleştikçe ivme artacak. Eğer olaylar size yavaş geliyorsa, gelişimler yavaş gelişiyormuş gibi oluyorsa, öyle hissettiriyorsa, içeride bir takım sabırsızlık, tahammülsüzlük gerçekleşirse, onu hissederseniz, enerjinin çok derinlerinde çalıştığını ve yavaş yavaş artacağını kendinize hatırlatın. Evren herkes için doğru zamanı, bütün için hayırlı olanı bizden daha fazla koruyor, kolluyor. Bizim zihnimizden, egomuzdan daha fazla koruyor, kolluyor. Ama aynı zamanda da sizin bireysel olarak hepinizin içinde çok derinlerinde çok büyük bir dönüşüm başlangıcı, şifalanma, döngülerin kırılması da vuku buluyor. Yavaşlığın sebebi bu. Geriye dönüşü olmayan bir özgürleşme içerisindeyiz. Eskiye dönüş olmayacak. O nedenle de yavaş ve sakin olması aslında bir hediye. Hepimiz için çok hayırlı ve bir hediye. Yoksa yine aynı döngülere, aynı hatalara, aynı dikkatsizliklere, aynı eksikliklere düşebiliriz. Tekrar ediyorum, derin bir gelişme, dönüşme ve iyileşme sürecindeyiz. Artık geri dönmeyeceğiz, dönmüyoruz. O yüzden de kökten kazınıyor her şey. Bilinçle beraber ve çok bilinçli bir şekilde büyümeyi hedefleyeceğiz o yüzden de. Yüksek bilinç hiç olmadığı kadar devrede.
Ve kendisi acelecilikten, telaştan hiç mi hiç haz etmiyor, hiç hoşlanmıyor. İnsan tarihinde ve sizlerin kişisel tarihçenizde uzun, çok uzun, çok yavaş, çok huzursuz, çok uzun, çok kallavi bir bölümü kapatıyoruz. Kapatmak üzereyiz. Sonuçtan da, zamandan da, beklentilerinizden de özgürleştiğinizde, yani anı kavrayıp andaki durumu algıladığınızda aslında her şey ışık hızıyla gerçekleşiyormuş hissine de girebileceksiniz. Aslında her şey ne kadar hızlıymış. Bu yavaşlık benim sabırsızlığımmış. Her şey ne kadar mükemmel ve ne kadar doğruymuş meğer. Yani başta da belirttiğim üzere kafanızda, enerjilerinizde, zihninizde hangi alandaysanız gidişatı ona göre yorumlayacaksınız. Çok yavaş da gelebilir, çok birdenbire de. Artık enerjetik bağda olmadıklarınızdan özgürleşiyorsunuz. Kişilerden, alanlardan, kişisel öykünüzde yepyeni bir sayfa değiştirmek üzere. Ve hızı lütfen evrensel algılayın, kişisel değil. Yani hiç elleşmeyin evrenin zamanlamasıyla. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Müdahale etmek veya daha fazla düşünmek veya daha fazla bir şey yaparsanız oldurtursunuz gibi fikirler edinirseniz bunların nafile olduğunu bilin. Şöyle bir imge görüyorum. Evet, netleşiyor şimdi. Gördüğüm imge biraz daha çok tatlıymış. Taşındığınızı düşünün, taşınacaksınız, karar vermişsiniz, yeni eviniz de var. Eski evde de paketlenmeler bitmiş. Taşıma firmasıyla anlaşılmış, nakliyeci yolda geliyor. Sizin bütün kolileriniz hazır. Gitmeye hazırsınız. Ama içinizde bir telaş var. Hadi artık hani öbür tarafa geçeyim de bitsin. Günlerdir paket yapıyorum. Çok yoruldum artık aynı alanda bulunmaktan. Yeni evimde, yeni hayatımda, yeni alanımda, yeni mahallemde, yeni muhitimde, yeni şehrimde, yeni ülkemde her neyse bir an evvel artık yeniye başlamak istiyorum. Siz bu isteklerde buluna durun. Nakliyeci sizi arıyor. Sizi taşıyacak olan firma sizi arıyor. Diyor ki işte arabam bozuldu ve yoldayım ve geleceğim. Ama ne zaman geleceğim belli değil. Kim bilir ne zaman gelecek. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok ya şu anda. Yani gidip arabayı tamir edemezsiniz. Ne zaman araba tekrar çalışacaksa, o tır mı artık, kamyonet mi her neyse, o zaman tamir olacak, o zaman çalışacak ve o zaman size ulaşacak ve siz o zaman eski evinizden yeni evinize geçmek üzere harekete geçebileceksiniz. Zamanlama biraz buralarda. Şimdi böyle bir senaryoda sinir olup Kendi kendinizi bileyleyip içi içine sığmayan bir ruh haline bürünebilirsiniz. Veya bu vakti daha güzel değerlendirebilirsiniz. Benim tavsiyem, böyle bir arada bulursanız kendinizi, dönüp son kez evi bir dolaşın. Belki çekmecelerin altında, arasında, dolapların arkasında bir yerde unuttuğunuz özel bir eşya vardır. Belki helalleşeceğiniz anılarınız vardır o evde. Belki başka bir yere geçmeden önce boş bir şekilde durup, dinlenip, yeniye biraz daha hazırlanmak kafaca, enerjetik olarak, maddi, manevi olarak biraz daha hazırlığa belki de ihtiyacınız vardır. Belki çok yorgunsunuzdur. Yeniye geçmeden önce biraz dinlenmeye ihtiyacınız vardır. Nakliye firması gelip sizi bir sonraki alanınıza taşıyana kadar içinizde ihtiyaçlarınıza bakın ve içinize, ruhunuza, kalbinize, zihninize, bedeninize ne iyi gelecekse onu yapın. O alanda son bir nefes alın. Ya da mahallenizdeki kafede gidin bir kahve için. Derken ne zaman geleceğiz, ne zaman arabayı tekrar tamir edip de kapınızı çalacağız bilmiyoruz ama yoldayız, geliyoruz diyen nakliyeci belki de hiç beklemediğiniz hızda kapınızı çalabilir. Duygularınızın, zihninizin işte bu beklerkenki son temizlik, son arınma, son kapanış sürecinde hiçbir kontrolü yok. Derin, enerjetik bir süreç bu. Tabii ki duygusal ve zihinsel etkileniyorsunuz, etkileniyor olacaksınız. Ama duygusal ve zihinsel kontrolünüz yok. Enerjinin, evrenin zamanlamasını yönlendiremeyeceksiniz. O yüzden elleşmeyin, hani bırakın, rahat bırakın. Ve şuna inanın, yüksek bilinç, kozmik zeka her şeyi görüyor. Sizi sizden daha iyi tanıyor. Nelere ihtiyacınız var? Neler sizin enerjinizle, ruhunuzun yolculuğuyla uyumlu çok iyi biliyor. Zihninizden daha iyi biliyor, egonuzdan daha iyi biliyor bunu. Ve sizin olanı size getirmek için en doğru şekilde, en doğru zamanda, en doğru miktarlarda şu an çalışıyor. Ona güvenin. Şöyle bir imgem daha var. Hani tiyatroya gitmişsiniz seyretmeye, kapkaranlık bir salon en başta. Sahne henüz açılmıyor. Göremiyorsunuz sahnenin ne şekilde dizayn edildiğini, nasıl tasarlandığını, nasıl başlayacağını, açılış sahnesinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yepyeni bir alandasınız ve yepyeni bir tiyatro izlemek üzere oturmuşsunuz koltuğunuza, seyircisiniz ve ışıklar yavaş yavaş açılıyor. Dolayısıyla Gözünüzün algısı sahnede neler olup bittiğini yavaş yavaş görüyor. Yeniyi tüm detayıyla yavaş yavaş görüyor olacağız. Çünkü ışıklar yavaş yavaş açılacak. Ama işte herkesin kişisel zamanlamasına ve zaman çizelgesine göre bu benim yavaş yavaş açılacak dediğim kimilerinize birden de gelebilir, kimilerinize de yeter artık, yani biraz daha hızlandır, şu ışığı da göreyim net gibi de gelebilir. Evrenin yani kozmik bilincin zamanlamasıyla uyumlandığınızda her şey çok doğru gelecek. Hala bu süreçte şunu düşünün. Hala kafanızda döndürdüğünüz hatıralar, düşünceler, neden oldu, niye olmadı, bu böyleydi de şundan dolayı oldu, o da tam olarak da bundan dolayı da bitemiyor bir türlü de, ah bir şunu da duyaydım, şunu da yapaydım gibi kafanızı, zihninizi kemiren, duygularınızı sömüren olaylar, döngüler varsa onları da artık kapatmanın zamanı geldiğini bilin. Geçmişi çok net, tertemiz, keskin bir şekilde geride bırakma zamanı. Yani taşınmak üzere kolilediğiniz eşyalarınızın içinde yeni hayatınıza uyumlanacak olanlar gelsin. Yeni hayatınızda ihtiyacınız olanlar gelsin. Yük yapacaksa, fazlalıksa, artık eskidiyse sizinle beraber taşınmaya, onların da gelmesine, yeni alanınıza kurulmasına hiç gerek yok. Ekstra yük, ekstra eşya. Yeni alanınızda yenileri edineceksiniz zaten. Ne demek istediğimi siz anladınız. Arkada bıraktıklarınız kadar hafifliyorsunuz. Özgürleştirici enerjiler dediğim enerjiler bunlar galiba.